Merhaba arkadaşlar. Bugün telefonlarımıza sürekli mesaj gönderen firmaları nasıl numaralarını edevlet üzerinden engelleriz ona bakacağız. Çünkü bazen bu çok can sıkıcı olabiliyor. Google arama butonuna geliyoruz. Buraya edevlet girmek için E-Devlet'e geldikten sonra giriş yapıyoruz. Buradan hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Buraya ileti yönetim diye yazdıktan sonra zaten burada Ticari Elektronik İleti Yönetim Sistemi, Ticaret Bakanlığı'nın uygulaması. Bunun içine geliyorsunuz. Buradan telefon numaranızdan şurada onayları yönet. Tabii önce buraya telefon numarası eklemeniz gerekiyor. Kendinize ait olan. Şuradan yeni iletişim adresi ekledikten sonra telefon numaranızı ekleyebilirsiniz. Şuradan telefon numarası deyip veya e-postanıza gelmemesi şeyleri ekleyebilirsiniz. Buradan telefon numarası yazabilirsiniz. Tabii benim telefon numaram kayıtlı olduğu için geri geliyorum. Buradan onayları yönet diyorsunuz. Burada onay ve redlerimi direkt görebiliyorum. Kaç tane şeye onay vermişim, red vermişim. Sonrasında burada mesela benim sigorta şirketine mesela onay vermişiz. Burada benim engelledim, reddedim, Avansas varmış. İşte BTC red. Şimdi buradan istediğiniz, istemediğiniz daha doğrusu e, ticari şirketlere mesaj göndermemesini sağlayabilirsiniz. Burada full. Buradan onay düzenle diyorsunuz. İçeri girdikten sonra sesli aramaya red dediniz. Sesli arama istemiyorsanız kısa mesaj gönderimini red dediniz. Mesaj istemiyorsanız bu şekilde kaydediyorsunuz. İletiniz başarılı şekilde kaydedilmiştir. Bir geri gelelim. Onayları yönet diyelim tekrardan. Biz Fluo şey yapmıştık herhalde. Evet, Fluo'nun buradan red olduğunu görüyorsunuz. Kafanıza takılan soruları yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazlası için abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.